Herkese merhaba. Bugün sizlere Binance üzerine yer alan L harfli coinlerle alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Geçmiş paylaşımlarda nereye geldik, hangi coinlerde hedefe ulaştım ve hangisinde kademe yaptım tek tek görmüş olacağız. İlk coin'imiz Lido Coin. Lido Coin'de zaten paylaşımı yapmıştım. Buradaki kanalı çok güzel kullandım ve satış bölgesi de yine milimetrik çalıştı. Güzel karlar bıraktı. Yakın zamanda sonki pozisyonum da kâra ulaştı. Artık Lido'da takip ettiğim destek seviyesinde yeni bir kanal mevcut. Dolayısıyla eski kanalımız artık devre dışı. Takip edeceğim güncel kanalı da burada görebilirsiniz. Neresi olmuş oluyor? 1.624 artık alım yönünde kovalayacağım ilk destek hareketi olmuş olacak. Buraya gelirse yine birinci kademe alımı yapmış olurum. Yine karşımızda daha önce test etmediğim ve çok önemsediğim bir destek kanalı var. O da 1.307 bölgesi. Burayı da çok önemsiyorum. Oldu ki buraya geldi. Yine gözü kapalı Lido'da ilave alım yaparım. 1.154 zaten dip seviye olarak görülüyor. Direnç kanalı çok güzel çalıştı. Yani burasını artık kaçıncı kez test edecek hiç bilmiyorum. Artık 2.466 üzerine attıktan sonra burada günlük kapanışı yaparsa Lido'da yükselişlerin hızlanması potansiyeli var. Böyle de bir hareket bekliyorum zaten. Buranın üzerine açtıktan sonra muhtemelen roketi takabilir. Sıkı takip ediyorum. Burası yükseldikten sonra desteği çevirdiğinde yine alım yönünde değerlendirmem olur. Geçiyorum bir diğer coin'imize. Levercoin. Levercoin'de de takip edilmesi gereken önemli destek seviyesi ki şu an o bölge üzerinde uzun süredir akümüle oluyor. Çift 0 14 23, çift 0 13 14 hala takip etmemiz gereken en önemli destek seviyesi. Çift 0 13 14 altında günlük kapanışı yaparsa çok önemsediğim destek olan çift 0 10 17, çift 0 3 0 91 4 desteğini mutlaka değerlendirmek için bekliyor olacağım. Buranın altında gün kapanışı yaparsa düşüşler derinleşebilir. Bu destek bölgesinin artık garanti satış hedefi çift 0 18 93, mutlaka burası takip edilmeli. Ne kadarlık bir kar vaat ediyor bize? Garanti olarak gördüğüm kar yüzdesi %33 benim açımdan level için kolay garanti hedef. Buranın aşımıyla beraber karşımıza ana direnç bölgesi maksimum hedef çıkıyor. Ne kadarlık bir kar vaat etmiş olacak? %100'lük kar kovalıyor olacağım levelde. Şimdilik leverle ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Lina Coin'e geçiyoruz. Lina Coin'de de kanal güncellemeleri mevcut. Yine çok güzel çalışan bir desteğimiz vardı geçmişte. Lina'da çok da güzel bir para kazanmıştım. Destek ve dirençleri güzel çalıştı. Uzun süredir akümüle oluyor. Şimdi takip ettiğim güncel bir kanal var. Buradaki satış yönlü kovalayacağımız kanal artık geçerliliğini yitirdi. Yani Lina Coin'de bundan sonrası için en önemli satış bölgesi ki bana göre garanti bölge 0.1460 0.1627 artık direnç yönünü kovalayacağımız güncel kanalımız. Artık dip seviye olarak da neyi takip edeceğiz? Burada çift 0.83 20 alım yönünde kovalayacağımız bir diğer önemli destek bölgesi olacak. En sonki dip kanalı da burada kaldırıyoruz. Geçerliliğini yitirdi. Evet, bu bölgeyi de alım yönünde yine kullanacağız. Yakın zamanda da çok güzel çalıştı. Burası garanti hedef olarak görülüyor. Buranın aşılmasıyla beraber 0.2350'ye kadarki hareketleri normal karşılarım. Peki Lina'da şimdilik orta uzun vadede neresi gelene kadar takip ederim? 0.3180 0.40-40 bölgesi gelene kadar Lina'da mutlaka takip ederim. Maksimum hedef neresi? 0.8110 olarak görülüyor. Hemen geçiyorum bir başka coin'e. Chainlink yani Link Coin'de yine harika karla devam ediyorum. Çok da güzel bir yükseliş yakaladım. Buradaki destek kanalı, hatta link paylaşımını yaptığımda şöyle bir kanal çizmiştim. Tabii ki bunu bütün teknikçiler söylemiştir. Ekstra bir şey söylemedim ancak bu görünen ve bilinen bir şeydi. Burada uzun süredir akümüle oluyor. Her kanal temasında açıkçası ben linki topladım ve ana satış bölgesi 19.229 gelene kadar zaten takip edecektim. Ve şu an için kanaldan ölçtüğümüzde %150 karı gördüm. %130'luk karda şu an için güncel bir kanalı mevcut. Artık alım yönünde kovalayacağım destek kesinlikle 9753 ile 9079 destek kanalı olacak. Burası birinci kademe için beklenmesi gereken en önemli seviye. Buralara gelmez demeyin sakın. Buraya gelirse ben gözüm kapalı link alacağım, Chainlink alacağım. İkinci kademe alımı da yine 6560 bölgesinde yapmış olurum. Linkte özellikle ana satış bölgesi gelene kadar zaten satış emrim açık bir şekilde duruyor 19.229'da. Zaten buradaki direncin üzerine atması belki yükselişleri hızlandıracaktır. Ancak buradaki dönüş mükemmel bir alım fırsatı yine vermiş olacak. Belki bu bölgelerde güncel bir kanalda meydana getirirse yine paylaşımını yapmış olurum. Şu an için güzel bir karla link pozisyonun kapanmasını bekliyorum.
Litecoin'e bakacak olursak Litecoin'de de destek ve dirençlere göre hareket ettiğim, uzun süredir gelmeyen, çok önem verdiğim bir desteği vardı. 0.464 desteği çok yakından döndü ancak buradaki destek yine güzel bir şekilde çalıştı. Bakın güzel de alım fırsatları verdi. Ne kadarlık bir kârdayız destekten ölçtüğümüz zaman %38'lik kârdayım. Ana satış bölgem neresi? Garanti görünen hedef ki henüz bence hareketini yapmadı Litecoin. 1.073 Litecoin için garanti hedef olarak görülüyor. 1.40 ise yine ulaşmasını beklediğim kolay bir hedef. Litecoin'de özellikle 1.40 üzerine atması ve buraya desteğe çevirmesi oldukça pozitif bir hareket olacaktır. İlk etapta iki bölgesini, buradaki desteğin ana satış bölgesi ise 2.555 olmuş olacak. 2.555'in kırılımıyla beraber de ana satış bölgemiz maksimum bölge olan 5.980 ile 5.090'ı beklemeye başlarım. Geçiyorum bir başka coin'e. Loka Coin'de. Loka Coin'de iki kademeyle devam ediyorum. Şu an için bence hareketini yapmamış görünüyor. Zaten buradaki temaslarla beraber alımlar yaptım. Kanal altına da indi. Hiç önemli değil. Şimdi tekrardan pozitif görüntü içerisinde. Burada bu destek kanalı üzerinde olması tabii ki pozitif. Buradan buraya ölçtüğümüz zaman %22'lik hedef zaten garanti hedefti. Oraya da geldi ama bence yeterli değil. Özellikle 0.2845 kırılımının beklenmesi lazım. Bu kırılım günlük mumda yapıp hacimli bir şekilde olursa belki de bilmiyorum seri bir şekilde ana satış bölgesi olan 0.5323 bölgesine bizi götürecektir ki burası gelene kadar Loka'da takibi bırakmam. Ana satış bölgesi aynı zamanda 0.60-66 olarak da görülüyor ancak 0.53-23'te bence pozisyonlar kapatılmalı. 0.60-66'nın üzerine çıkınca da karşımıza yine önemli bir direnç çıkıyor. Geniş de bir direnç. 0.9887, 0.7629 direnci mutlaka satış yönlü takip edilmeli. Maksimum hedef neresi? 1.5889, 1.3855 Loka'da takip edeceğim maksimum seviye. Geçiyoruz Loomcoin'e. Loomcoin'de kanal güncellemesi de mevcut. Yakın zamanda güzel kar da ayrılmıştım. Şimdi Loomcoin'e bakacak olursak şu an önemli bir destek üzerinde tutulmuşa benziyor. Buradaki kapanış bu şekilde olursa eğer 0.1269 zaten şu aşamada ilk önemli alım bölgesiydi. Buradaki temasla beraber zaten alım yapılabilirdi. Burada alınan pozisyonun her zaman için gelmesi yönünde takip edilecek satış bölgesi 0.2567 olmalıdır. Burayı yine çok önemsiyorum. Buraya doğrudan bence satış emirlerine girmekte de fayda var. Ne kadarlık bir karı kovalamış olacağız Loomcoin'de? %100'lük bir karı kovalamış olacağız. Buradaki destek tutamazsa şayet 0.774'te ikinci alım emrim açık. 0.515 bölgesinde de üçüncü alım emriyle ne yapmış olurum? Loom'da takibi sürdürürüm. Kademelerimi yaparım. Destek dirençlere göre de hareket edelim.
Örnek veriyorum 5 0.515'e kadar düştüğünü varsayalım. Satış bölgemiz neresi olacak? 0.1070 olacak. Daha önce de size bunu söylemiştim. Stratejimi ben tamamıyla bu şekilde kuruyorum. 0.2880 üzerine aşması tekrardan yükseliş trendine girdiğini benim açımdan gösterir. LPT Coin'e bakacak olursak LPT Coin'de de yakın zamanda, benim açımdan yakın zamanda güzel bir kar elde ettim. Yine destek bölgelerim çok güzel çalıştı. Şimdi burada yine güncel bir kanalımız mevcut. Eski kanalımızı hemen temizliyoruz. Artık takip yönünde hangi bölgeleri özellikle dikkat alacağız? Tabii ki 6.88 ile 5.73 artık LPT'nin en önemli desteği konumunda. Çünkü neden? Artık oran üzerinde gördüğünüz gibi günlük mum kapanışı muhtemelen bu geceye kadar yapacaktır diye düşünüyorum. Ve bu kapanış oldukça pozitif olacak. Bu hareketin devamlılığında hedef neresi derseniz 11.61 mutlaka gelene kadar takip edilmesi gereken seviyesidir. Buraya çok güveniyorum. Böyle bir hareketi açıkçası yine yakın zamanda bekliyorum. Oldu ki buranın üzerine kadar çıktı diyelim LPT, belki de hedefe ulaşamadı. Kanal dönüşünde mutlaka 6.88'de alım yaparım ve takibi sürdürürüm. 4.69, 4.32 dip seviye olarak da görülüyor LPT'de. Buradaki desteğin ana satış bölgesi neresi? 14.15'te maksimum hedef olarak görülüyor. Buradaki desteğin maksimum hedefi olarak görülüyor ki o da yine %100'lük kar sunuyor. 23.81, 20.36 yine kendime göre belirlediğim maksimum hedef. Geçiyoruz Liquid Coin'e. Liquid Coin'de desteğimiz mükemmel çalıştı gördüğünüz gibi. Harika destek ve dirençleri geldi. Ana hedefe de ulaştım. Hatta üzerine de bayağı bir çıktı ama hiç önemli değil. En son belirlediğim buradaki kanal, bir önceki videoyu izlerseniz şayet burası direnç olarak çalışıyordu. Bakın buranın temasıyla beraber yine sadece stratejimi uyguladım. Gördüğünüz gibi milimetrik destekle beraber alım yapmış oldum. Hatta ikinci ilave alım yapmış oldum burada. Şimdi burada takip edeceğimiz önemli kanalların bazılarında değişiklik var. Burası geçerliliğini yitirdi. Bundan sonrası için Liquid'de ne yapıyorum? Liquid'de hemen göstereceğim. 1.537, 1.436 Liquid'in şu an için çok önemli seviyesi. Yani kanal içerisinde olduğu için nötr. Ancak 1.537'nin üzerine çıkarsa yine pozitif görüntüye sahip olacaktır. Oldu ki çıkamadı. Destek bölgesi neresi? 1.031, 0.989 birinci kademe için mükemmel alım fırsatı sunacaktır. Burayı sıkı takip ediyorum ve gelirse de değerlendirmiş olacağım. Bakalım buraya kadar bir hareket gelecek mi? Dip seviye olarak da 0.781, 0.735 görünüyor. Peki maksimum hedef neresi? 3 365, 3.249 Liquid'in maksimum hedefi, yani 1.537'de alım yapan biri için söylüyorum. Kesinlikle bu bölgeyi satış yönlü kovalaması gerekecek. Geçiyorum bir başka coin'e. O da LRC yani Lurplik Coin. Lurplik Coin'de de kanallar güzel çalışmışa benziyor. Bu bölgede zaten alım yaptım. Buradaki güncel kanalı yeni bir kanal meydana getirdi. Artık burayı alım yönünde takip edeceğiz. Buradaki destekten aldıktan sonra %16'lık karlara kadar çıktı. Ama garanti satış hedefi neresi? 0.2957. Buraya hızlı bir hareket, tek mumla bir hareket de görebiliriz Ruplik'te. Çünkü LRC henüz hareketini yapmayan coinlerden bir tanesi. Şimdi buradaki kanalı artık geçerliliğini yitirdi. Güncel bir kanalı mevcut. Yani alım yönünde kovalayacağımız destek seviyesi artık neresi oldu? 0.1820'ye gelirse kesinlikle birinci kademe alımı yine yapmış olurum. Buradaki hedefin her defasında gelene kadar takip edeceğimiz satış bölgesi 0.2957 ve bence LRC için kolay da bir hedef olarak görülüyor. 0.64, 0.73 yine direnç yönlü kovalanması gereken önemli seviye. Peki maksimum hedef neresi? 1.43, 1.71 LRC'de kendime belirlediğim maksimum hedef. LSK, Lisk Coin'e bakacak olursak, Lisk Coin'de de önemli bir destek bölgesi vardı. Şu bölge pardon. Güzel de çalıştı. Bakın doğrudan hedefe ulaşmış oldum. %37'lik karı cebime koydum. Artık takip edilmesi gereken, alım yönünde takip edilmesi gereken güncel bir kanalı var. O yüzden buradaki kanal artık geçerliliğini yitirdiğinden bu bölgeyi takip etmeye başlıyorum. Yani artık alım yönünde nereye kovalayacağım? Tabii ki 0.852 bölgesini birinci kademe için kesinlikle takip ederim. 0.650 altına inmediği sürece, günlük mum kapanışı yapmadığı sürece pozitif görüntüsünü korur. Şu an Lisk'te yani LSK'da beklemediğim alım yönünde bu bölge gelirse ki emrimde girdim açıkçası 0.852'de birinci kademeyi yapacağım. Özellikle 1.419, 1.568 bu destek bölgesinin ana satış hedefleri buranın üzerine atması oldukça pozitif olacaktır ve buradaki desteğin bize getireceği en önemli satış bölgesi 3.825 oluyor. Ne kadarlık bir karı gösterecek bize? Böyle bir hareket yakalayabilirsek %143'lük karı bize gösteriyor. Zaten maksimum hedefim de 4.70 olarak görülüyor. Bunun üzerine şimdilik Lisk'te yani LSK'da hayal etmem. Litecoin yani LTC'ye bakacak olursak Litecoin'de de yine buradaki destek üzerinde gördüğünüz gibi çok güzel al satlar yaptım. Güzel de çalıştı. Artık buradaki destek bölgesi geçerliliğini yitirdi. Şu an için neyi takip edeceğiz?
Tabii ki buradaki yeni oluşan destek kanalını 64.77 56 şu an için Litecoin'in dip seviyesi olarak görülüyor ve buradan garanti satış hedefi her defasında bakın bu desteğe geldi ve aldı diyelim. 85.19 garanti satış hedefidir. %30'luk kar sunuyor destek bölgesinden. Oldu ki Litecoin buraya düştü. Buradan yine 85.19 garanti hedef olarak mutlaka takip edilmeli. Maksimum hedefi neresi bu destek bölgesinin? 98.50. Şu an için oldukça pozitif. Bence hareketini yapmayan coinlerden de yine bir tanesi LTC. Özellikle 98.50'yi aşarsa bence seri bir şekilde 170-185 bölgesini bize getirecektir. Bu bölgenin üzerine şimdilik hayal etmiyorum. Geçiyoruz Lito Coin'e. Lito Coin'de de burada güncel bir direnç kanalımız mevcut. Artık satış yönü burayı da kovalayacağız. Şu an için Lito'da birbirine yakın iki tane kanal var. Ben buradaki temasla beraber zaten alım yapmıştım. Çok da güzel hedefe ulaşmıştı daha öncesinde bu kanal üzerinde. Buradaki temasla beraber yine alım yaptım ve buradaki temasım %28'lik karı gördü. Yeterli değil. 0.717 bölgesinde sadece %20'lik satış yapmış oldum. O da oldu ki bu destek bölgesine geldi. En azından elimdeki bakiyeyi hem korumuş hem de üzerine ilave etmiş olurum. 0.585 0.522 Lito'nun dip seviyesidir. Alım yönünde burayı mutlaka takip etmek gerekiyor. 0.717 üzerine eğer atarsa tekrardan günlük kapanışı yaparsa oldukça pozitif olacaktır. Gelene kadar takip edeceğim maksimum hedefi de yani buradaki destek kanalının 0.1541 mutlaka satış yönü takip edilmeli. Daha öncesinde burayı milimetrik zaten yakalamıştım. 0.1689 bölgesi üzerine atarsa da diğer ana direnç karşımıza çıkıyor. Maksimum hedef 0.26 0.31 şimdilik Lito'nun maksimum hedefi olarak görülüyor. Geçiyorum bir başka coin'e, Lunc Coin. Şimdi Lunc Coin'de de güncel bir kanalımız var. Buradaki direnç artık ona göre takip edilmeli. Şimdi burada yakın zamanda garanti satış hedefli coinler içerisinde ben paylaşmıştım Lunch'u. Bu bölgelerdeydi ve bu destek bölgesine alan biri için garanti satış hedefi %37'lik kar sunuyordu. O da buradaki bol sıfırlı 84.47 bölgesi milimetrik çalıştı. Tekrar bu bölgeye gelirse değerlendirme yaparım. Yine bu bölgeye gelirse de pozisyonumu kapatırım. Buradaki desteğin üzerine çıkıp direncin üzerine çıkıp desteği çevirmesi alım yönünde kovalayacağım bir başka hareket olacak. Bu hareketi yakalayabilirsem 3.0 12 10 3.0 13 77 ana satış bölgesi olacak. Buradaki destek bölgesinin nerelere kadar takip ediyorum? Arada 3.0 17 89, 3.0 19 66 yine önemli bir direnç. Burayı aşarsa artık kovalayacağımız satış hedefimiz 3.0 36 59 bölgesi olacak. Maksimum hedef neresi? 3.0 42 55. Lunch'ta şimdilik üzerine hayal etmeyeceğim maksimum hedef olarak karşıma çıkıyor. Evet, L harfli coinlerin de sonuna gelmiş olduk. Hepsiyle ilgili destek ve dirençleri gösterdim. Mutlaka takip edilmeli. Özellikle bu coinlerden ellerinde tutan varsa veya araştırıp almayı düşünenler varsa buradaki destek ve dirençleri takip etmelerinde kesinlikle fayda vardır diye düşünüyorum. Ben bu faydasını görüyorum. Faydasını görmeye de devam edeceğim. Yakın zamanda zaten M harfli coinlerin paylaşımıyla beraber yine devam etmiş olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.